I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. İkinci videomuzda tekrardan karşınızdayım. İkinci derken aradan sonraki ikinci video. Birazcık video çekmediğim için de kayıda zor giriyorum. Hatalar yapıyorum. O da zamanla tekrardan alışacağım bir durum olacaktır. Şimdi size seti, Mithril seti yaptığımdan bahsettim. Trial seti yaptığımdan, ücretsiz yaptığımdan bahsettim ve birkaç soru aldım bununla alakalı. Nasıl ücretsiz, nereden yapılıyor şeklinde. Onu hemen kısaca bahsetmek istedim size. Şöyle diyeyim size. Burada Esland'da eski serverlarda şurada, burada Karus'ta nerede oluyor? Bankanın bu tarafında. Humanlarda biraz daha farklı ama zaten eski server oyuncularının çoğu biliyordur. Reserve Knight Hill, yani Azagaili Karus Crosshead'li arkadaşımız. Buradan arkadaşlar saat 6 sonrası, ben saat her gün 6'da sıfırlanıyor ve ben de az önce şu seçenek yoktu gördüğünüz gibi. Bu seçeneği görmek için eğer oyundayken göremiyorsanız şuradaki NPC'ye bir kere tıklayıp tekrar gelip buradan aktif edebiliyorsunuz süresini. Gördüğünüz gibi şurada bir görev var. Şu an alamıyorum. Burada dediği açıklama şu şekilde. Sen diyor yetersizsin. Lütfen partiyle geri gel diyor. Yani burada ne demek istiyor? Bu görev partiyle yapılıyor arkadaşlar. Tek başınıza bu görevi alamıyorsunuz ve bize 4 tane boss kestiriyor. Bu görevi de hızlı yaparken bahsedeyim isterseniz size. Şöyle geleyim. Kamp 2'de ben boşken anlatmak istemiştim size. Şurada bir sek açalım. Şimdi bir parti kurulur burada muhtemelen. Şurada buradan görevi alıyoruz ve bize bu görevi 4 tane boss'u kestikten sonra, bu Esland'ın 4 tarafındaki boss'u kestirdikten sonra bize Dark Mithril Fragment veriyor. Bu Dark Mithril Fragment'lardan da bu arada şöyle göstereyim. Şu an büyük ihtimal kesiyorlar. Yeni sıfırlandı. Herhangi birine parti atıp şöyle parti beklerken şu şekilde görevi üzerinize alabilirsiniz. Bunu da ipucu olarak göstereyim. Eğer tek başına alamayan arkadaşlarımız olursa, parti beklemek zorunda olan arkadaşlarımız olursa bu şekilde rahat bir şekilde alabilirsiniz görevi. Evet, görevi şu an üzerimize aldık. Görevi şöyle göstereyim. Quest başlığı altında Uruk-hai, Stone Golem, Apost ve Troll Berserker keseceğiz. Parti ile keseceğiz. Gerçi görevi aldıktan sonra tek kesebiliyor muyuz? Sayıyor mu tam bilmiyorum. Onu hiç denemedim. Onu da birlikte bakarız, deneriz.
Bu görev bize neyi veriyor? Şöyle bir bakalım. Bu görev bize her gün 10 milyon exp bir tane Dark Mithril Fragment veriyor arkadaşlar. Bunun devamında ne alıyoruz? Dark Mithril Piece Exchange diye, yani burada verilen, karşılığında verilen ödülleri görüyoruz. Self Name Weapon dediği burada quest, yani bu 70 quest'in aslında bir nevi aynısı. 70 quest'te bir kere yapabildiğimiz 70 quest'te sürekli yapıyoruz ama 2 günde bir zırh, 3 günde bir silah alıyoruz. Yani bu silahları 3 günde bir veriyor bize. Gördüğünüz gibi Spear, Two-Handed, Shield, Dagger. Burada hepsi var ama biz Priest olduğumuz için bize yarayan genellikle kalkan ve mace şeklinde oluyor. Şurada gördüğümüz mace şeklinde oluyor. Burada aynı şekilde zırhları görüyoruz ve zırhlarda burada önemli kısım nasıl 7 set yaptım, direkt nasıl 7 attı. Burada birazcık bahsettiğim durum bu. 2 günde bir, yani 2 tane fragment vererek buradaki setten, yani kendinize ait setten artı 1, artı 3, artı 5 ve artı 7'yi rastgele bir şekilde alıyorsunuz. Ben önceki videoda anlattığım gibi şu kafalı mesela artı 7 şekilde direkt aldım. Yani düşük bir şans, yani şans tam yüzdesini bilmiyorum ama bunu direkt artı 7 aldık. Diğer parçaları artı 1, artı 3 şeklinde alıp upgrade ettik. Ve int bonusu biz basıyoruz. Int, HP, STR, Dex o tamamen size kalmış bir şey. Asas oynayan arkadaşlarımız normal setinin yanına 7 mitre set yaparak HP basarak undi set olarak kullanabiliyor. Aynı şekilde warrior arkadaşlarımız yapıyor. Biz de yine aynı şekilde bu int setimizin yanına şuradan biriktirdiğimiz Dark Mithril Fragment'larla bir HP set yapıp undi alırken HP'mizi maksimuma getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada hala bir gelen parti yok. Çünkü günlük quest 6'da sıfırlandı. Saat şu an 7'ye doğru geliyor. Şu an bir parti bakıyorum. Bu partiyle de size görevi tam olarak anlatmak istiyorum. Bir tane parti geldiğinde kesilen mobları da size göstereceğim. Burada aldıklarımız dediğim gibi set ve silah kalkan şeklinde parçalar oluyor arkadaşlar. Burada Kamp 1 ve Kamp 2'de bunu yapabiliyorsunuz. Yeni serverlarda aktif değil. Burada Eslant'tan alınan bir görev. Buradaki mobları kestikten sonra şimdi ben bugünkünü yaptıktan sonra burası 8 olacak ve sizlerle beraber olmazsa bir tane setimizi şey yaparız. Setimiz değil, 4 tane parçayı alabiliriz. Şuradan bakayım. Evet, şurada gördüğünüz gibi burada bize soruyor hangi parçayı istediğimizi. O parçayı random bir şekilde veriyor. Gördüğünüz gibi artı 3, artı 5, artı 7 hangisini istiyorsun gibi bir soru yöneltiyor. Bunun sayesinde setinizi ücretsiz bir şekilde dizebiliyorsunuz. Ben hiç boost masrafım olmasın diyorsanız, tamamen rastgele artı 7 atmasını istiyorsanız artı 7 atana kadar bu görevi yapıp artı 7 altındakileri çöpe atabilirsiniz. Sonuçta bu görev dediğim gibi her gün 6'da sıfırlanan bir görev.
İstediğiniz gibi yapma şansınız oluyor arkadaşlar. Şimdi bir parti bekleyeceğim ben. Buraya bir parti geldikten sonra o partinin moblarını keserken sizlere açıklamak istiyorum. Hangi boss nerede? Bu arada Human ve Karus'ta farklılık gösteriyor. Bossların yeri ve sanırım isimler de değişiyor. Tam olarak hatırlamıyorum ama ben genellikle Karus oynadım. Bu da bu şekilde bir video olacak arkadaşlar. Parti toplandıktan sonra tekrardan videoyu açacağım. Hızlıca bosslarımızı keseceğiz. Bu sırada dikkat edilmesi gereken hususları, yapılan hataları bahsederek videomuzun sonuna doğru geçeceğiz. Hadi bekleyelim bakalım.
Evet.
Partimiz toplandı arkadaşlar. Hemen partimize şuradan bir sağ tık alayım mana potumuzu. Şöyle dolandıralım. İlk boss'umuz Uruk-hai arkadaşlar. Uruk-hai boss'u şurada çıkıyor. Hemen Toğ'un bu tarafında. Buff'ımızı AC'mizi döneyim tekten. Burada bossların kesilme zorluklarında hiç bilmeyen arkadaşlarımız için anlatıyorum. Bu arada illaki çoğu arkadaşımız biliyordur. Malis'ine düşeceğim. Malis'in yerini değiştirmişim. Şöyle düşeyim. Evet. Boss'umuz bu. Uruk-hai Quest. Gördüğünüz gibi birinci boss'umuz burada çıkıyor. Burada boss'umuzu kestikten sonra hemen Stone Golem yani buz tarafına geçeceğiz. Ondan sonra size nasıl random attığını gösteren birkaç kırma yapacağım. Bu konuda biraz kararsızım. Artı 8'e mi zorlayayım? Yoksa direkt kolay olarak artı 7 HP set yapıp farmımı hızlandırayım. O konuda kararsızım. Evet. Şu anda moba atak yapmaya başladılar. Şöyle şu anda biz kaç kişiyiz? 2, 3, 3 warrior var sanırım. 1, 2, 3 warrior var. 2 tane Priest var. Şu iki arkadaşımız hiç yani oturan var. Bu arkadaşımız zaten hiç vurmuyor. Gördüğünüz gibi kısa sürede Uruk-hai kesildi. Bu arada kolay kesildiğine bakmayın şu an. Normalde bir asassanız, ortalama bir asassanız 2 ya da tek atma şansı var. Yani eğer takınız yoksa, iteminiz yoksa, düşükse tek yiyebiliyorsunuz. Ama itemliyseniz yine bir 2, 3, 4, 5 atma şansı var. İyi damage'ler çıkarabiliyorlar. Buradan bu şekilde yürüyerek Stone Golem'e gidebiliyoruz. Toplamda bu görev arkadaşlar 4-5 dakika arasında sürüyor. Yani aslında gerçekten çok kısa. Burada atlayanlar olabiliyor. Görevi umursamayanlar olabiliyor. Evet. Stone Golem'e geldik. Malisler düştü ve başlandı. Bu da muhtemelen kolay kesilecek. Çünkü parti biraz rahat kesiyor bunu. Ortalama biraz partiden daha sağlam bir parti. Ya sağlam derken 1-2 warrior aldığınız zaman zaten quest'i tanklayan biri olduğu zaman rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz.
Evet, golemi de şu şekilde kesiyoruz. Ne kadar kaldı? %10 diyelim. Genellikle bu şekilde sıralama yapılıyor ama saat 6'da serverlar çok kalabalık oluyor. Hemen millet sıraya girdiği için bunu tersten başlayanlar var, ortadan başlayanlar var. Her bir dakikada bir doğan bir mob. Bir dakikada hemen bekleyebilirsiniz. O yüzden mesela burada birbirine sürekli KS atan, son vuruş almaya çalışanlar oluyor. Beklerseniz bir dakika bekleyeceksiniz. Hani <laughs> hem küfür yemenize hem küfür etmenize gerek olan bir durum değil arkadaşlar. Burada yapılan birkaç hatadan bahsetmek istiyorum. Burada genellikle tepkiyi mage'ler topluyor. Mage'ler burada ejderha çıkardıkları zaman, dragon attıkları zaman partiye faydalı olduğunu düşünüyorlar. Tabi faydası oluyor mu? Oluyor. Tanklıyor, damage çıkarıyor ama çoğu mage'in, çoğu demeyeyim, bilmeyen mage'lerimiz vardır, bilen mage'lerimiz vardır. Bilmeyen diğer job arkadaşlarımız da vardır. Buraya açılan Dragon bu moba vuruyor, evet. Katkı sağlıyor, evet. Ama bu Dragon eğer son vuruş alırsa tüm partiye KS atıyor arkadaşlar ve o görevi alamıyorsunuz. Bu yüzden mage'lerin de bunu varsayarak, bunu bilerek Dragon'u açmasını tavsiye ediyorum. Ben mage oynadığım zamanlarda hiçbir şekilde günlük quest'e Dragon açmıyorum. Bu bosslara zaten mage'ler çok damage çıkarıyor. Hemen arkasında asasların yüzdesi çok damage çıkarıyor. O yüzden böyle ufak tefek detaylar sinir bozucu olabiliyor. Mage'ler genellikle kol kağıdı taşıyor. Partiyi beklerken, saat 6'da sıfırlanmasını beklerken Ice'a çıkıp, Golem'e çıkıp, çünkü en uzun mesafe Golem. Golem'e çıkıp direkt kol alabiliyorlar. Bu şekilde pratik taktikleri çok var. Son boss'umuzu keseceğiz bu sırada. Son boss'umuzu kestikten sonra ne aldığımızı, neler verdiğini size göstereceğim. Şöyle gelelim. Aposto da burada çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi map'in diğer dördüncü köşesine geldik. Tüm parti bu şekilde toplansın. Şu an mage yok. Birazcık yavaş ilerliyoruz. Tamamen yürüme şeklinde. Bu arada arkadaşların da görevi var sanırım. Ben benim için mi geldiler diye baktım. Evet. Gördüğünüz gibi 2218 damage attı bize. Buradan da birazcık pay çıkarabilirsiniz. Sonuç çıkarabilirsiniz. Apost'un quest'i de ölünce görev direkt bitecek arkadaşlar. Sanırım en çok Apost'un quest, yani quest'in Zorlayan kısmı burasıydı. Evet, 171k exp aldık ve görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Şuraya geliyoruz ve görevimizi gördüğünüz gibi şuraya teslim ediyoruz ve 10 milyon exp ve bir tane Dark Mithril taşı aldık arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle alayım. 8 tane Dark Mithril taşımız var. Şimdi bu taşlar ne işimize yarayacak? Bu taşları ilk başta anlattığım gibi buradan çok rahat bir şekilde kırdırabiliyoruz. Exchange deyip bizim silahla bir işimiz yok. Silahlarımız zaten yeterli ama ola ki bir silah alırsanız da gerçekten artı 7'ye artı 8'e basarsanız büyük katkısı var. Ücretsiz bir şekilde çark dizmek istiyorsanız bakın buradaki arkadaşımızın göğüslükle donu mitril. Şu warrior komple şey set, dragon set, mitra set, yani onların görev seti. Şuradaki mage aynı şekilde. Şuradaki erkek priest günlük quest'e dizmiş. Kalkanı günlük quest. Yani bu şekilde çarınızı tamamen dizip oyunu oynayabiliyorsunuz. Artı 8 artı 9'a bastığınızda karakteriniz değerlenebiliyor. Hatta çok eşsiz silahlar var. Dagger olsun, MS olsun, Warrior'un elindeki MS, Sword'dan bahsediyorum. Denemek için burada biriktirdiğimiz 8 tane taşı hemen sizlere kırdıralım. Burada biz zırh almak istiyoruz. Zırha basıyoruz. Buradan herhangi bir tanesini seçebiliyoruz. Göğüslük alalım bir tane. İki parçayı aldı ve bize şu an artı 1, artı 3, artı 5 ya da 7'den random attı. Bakıyoruz artı 7 attı arkadaşlar. Bu videonun <laughs> şansına artı 7 parçamızı aldık. Hemen bu diğer 6 taneyi de yavaş yavaş ya da hızlı bir şekilde nasıl bir hurafeye inanıyorsanız, nasıl kendinizi rahat hissediyorsanız alabilirsiniz. Pets alalım. Şimdi pets'imize bakıyoruz. Bunu artı 1 attı mesela. Artı 7'yi bu arada bu kadar kolay atması çok zor. Ben bir kere 30 tane kırdırdım. Bir tane artı 7 alamadım. Hemen diğer 4 taneyi de kırdıralım. Buradan bakalım. Kafalık alalım. Kafalığı artık kaç aldık? 7 aldık. <laughs> Şu an gerçekten videoda düşük ihtimal dedim. 3'te 2 artı 7 aldık arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum. Ne alalım? Kolluk alalım. Evet. Bunu da artı 1 aldık arkadaşlar. Şu anda ne oldu? 2 tane artı 7, 2 tane de artı 1'imiz oldu. Şu anda şunlara HP basıp undi set olarak kullanabilirim. Ya da ikinci bir seçeneğim. Bunlara int basıp biriktirip şu şekilde gördüğünüz gibi hepsini 8'e atıp 8 bir set yapabilirim. Ben bu dediklerimin ikisini de yapacağım. Sadece öncelik olarak hangisini yapmam gerektiğinde kararsızım. Undi set yap ya da 8 trial'e zorla şeklinde yorumlar yapabilirsiniz. Ben de ona göre şimdi trini harcamayı düşünmüyorum. 7 undi set gördüğünüz gibi iki parçası tamam bile. Bunlara HP bassam tamamdır benim işim. Bunları yakmıyorum bu arada. Bunları boost'la götürüyorum. Çünkü 2 gününüze mal oluyor şunların bir tanesi.
Bu şekilde size tanıtmış olalım arkadaşlar. Bunun haricinde benim diyeceklerim bu kadar. Farklı bir video isterseniz lütfen yorum olarak yazın. Bu videoyu da yine yorumlar üzerinden devam ederek çekmek istedim. Herhangi bir istediğiniz mob, farm ya da merak ettiğiniz exp slot'u ya da drop'unu merak ettiğiniz 1 saat bunu kes, şunu kes, 2 saat, 3 saat geriye bırak tarzında aklınızda soru işareti varsa lütfen yorum olarak yazın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.